Yayındayız.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir ara oldu. İşlerimizden dolayı canlı yayın yapamadık ama bugün böyle sizlere de kursumuza dahil etmek istedik. Neler yapıyoruz? Şöyle bakalım. Zehra Hanımcığım burada kendine baharlık bir bluz öreceğiz. Lastik kısmını oluşturduk. Bu da güzel bir proje olacak. Kol ağızlarına falan detaylar yapacağız. Burada Gülşah Hanım tığ işiyle bizim kiloluk bambu iplerimizle kendine baharlık bir bluz örüyor. Bunu da bitince paylaşırız. Burada Belgin Hanım kendine güzel yazlık bir elbise başladık arkadaşlar. Bakın çok güzel bir dokusu var. Şu şekilde arkayı bitirdik, öne geçtik. Burada çantamız ilerliyor.
Torunuma süveter.
Torununa süveter örüyor. Aylan Hanım yine kendi için baharlık bluz yapıyor. Sonra burada da ipleri daha temizlenmedi, yeni bitti. Şöyle bir kazak örüldü. Bu da buharlanacak. Şimdi kazağını bitirdi, çantasına başladık. Çantamız da şu olacak arkadaşlar. Çantamız bu şekilde. Sonra Yasemin Hanım kendine kazak yapıyoruz. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Yine bizim kiloluk bambu iplerimizi kullanarak doku bir harika oldu. Hatta ütülenmeden bile çok güzel tiril tiril bir kazak olacak.
Ben örüyorum.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Güldüreyim sizi.
Hatta sayılarını da verelim Yasemin'cim. Hadi bakalım.
Tamam.
100 mü başlamıştık? 80.
84.
Hayır, 85 ilmek, birini bağlamada kullanıyoruz.
Ha. Evet.
20, 20, 20, 20. Aralarda da birer ilmekleri biz daha sonra ikişer ilmeğe çıkarttık. Sağ ve solundan arttırmalar yaparak indik. Kolumuzu ayırdık.
Evet.
Beden kısmını örüyoruz.
Bedeni örüyoruz.
Şöyle iki parmak bir lastik ördük.
Aynen.
Ondan sonra bedeni, hatta bunun etek ucu ve kol ağızlarına da böyle bir şeyler düşünüyoruz.
Kollarım.
Onu da paylaşırız. Bu da yine mini crop yeleğim. Onu da size göstereyim. Bakın şöyle daha düğmelerini dikemedik.
Bu da güzel bir çalışma. Hatta Gülşah Hanım da yapmıştı bundan.
Gülşah Hanım kendileri oluyor. <laughs>
Evet tatlım, sorumuz var mı?
Evet, üzerinizdekini çok beğendiler. İpini soruyorlar, modelini soruyorlar. Anlatabilir misiniz?
Bunu geçen sene çalışmıştım arkadaşlar. Kollarında şöyle bir model kullandım. Yani panço olarak yavaş yavaş şimdi havalarda böyle bir sıcak bir soğuk pançolarımızı hazırladık. 3-4 tane pançomuz var. Hatta bugün bunu giydim. Hava biraz böyle güneşli, biraz soğuk. Bunu da YouTube kanalımda anlatabilirim.
Yine çok güzelsiniz diye beğeniler var.
Teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Çok ara verdiniz diyenler var.
Evet. Toplu bir siparişimiz vardı arkadaşlar. Onu yetiştirmek zorundaydık. Onun için iş güç, inanın fırsat bulamadık. Artık bundan sonra yavaş yavaş sizlerle birlikte olacağız.
İnşallah. Sevgi Hanım sormuşlar. Hocam neredesiniz? Yerimizi sormuşlar sanırım.
Antalya'dayız arkadaşlar. Antalya Uncalı Caddesi üzerindeyiz.
Yeleği de çok beğendiler. Üzerinden biraz anlatabilir misiniz diye soruyorlar.
Bunu bir canlı yayında detaylı anlatalım arkadaşlar. Sayılarıyla birlikte o şekilde yapalım. Şimdi böyle tam sağlıklı bir sayı veremeyiz.
Tamam. Müsait bir zamanda, daha geniş bir zamanda.
Evet.
Başka da sorumuz yok. Beğeniler var. Herkese kolay gelsin diyorlar. Sevgi ve selamlarını gönderiyorlar.
Bizden de sevgi ve selamlar olsun. O zaman bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.